İŞKUR, Isparta'da işsizliğin önüne geçilmesi noktasında önemli çalışmalar yapıyor. Bir yandan iş arayanlara istihdam sağlarken diğer bir yandan da işverene birçok destek programı sunuyor. O desteklerden biri de işbaşı eğitim programı. Programın detaylarını anlatan İŞKUR İl Müdürü Mustafa Höke, bu programla birlikte istihdam sağlayan işverenin maliyet yükü devlet tarafından karşılanıyor dedi.
Aktif iş gücü programlarımız içerisinde özel sektöre verdiğimiz en güzel desteğimiz şu anda işbaşı eğitim programlarımız. Bu programlar kapsamında işverenlerimizin yeni aldıkları iş gücünün mesleği öğrenme ve tecrübe kazanma sürecinde maliyetlerini devlet olarak yükleniyoruz. İş arayanlar açısından da okulu bitirmiş ama mesleki tecrübesi olmayan yeni mezunların tecrübe kazanmasını ya da hiçbir mesleği olmayan kişilerin meslek edinmesini sağlamak amacıyla belirli süre bunlara destek sağlıyoruz. Bu kapsamda imalat sektöründe 6 ay, hizmet sektöründe 3 ay boyunca katılımcının hem ücretini, asgari ücret düzeyinde ücretini hem de sigorta primlerini, iş kazası, meslek hastalığı primlerini karşılıyoruz.
2024 yılı için işbaşı eğitim programında değişiklik yapıldığını söyleyen İl Müdürü Höke, o değişiklikleri anlattı.
Geçtiğimiz yıl ki düzenlemelerden bazı değişiklikler yapıldı. 2024 yılı için yeni bir uygulamaya geçildi. Bazı sektörlerde sınırlamalar vardı. Bu sınırlamalar kaldırıldı. Şu anda tüm sektörler işbaşı eğitim programlarımızdan yararlanabiliyorlar. Bunun yanında bazı şartlar daha esnetildi, daha kullanılabilir hale getirildi. Programlardan yararlananların %70'ini istihdam etmesi gerekiyordu işverenlerimizin. Bu zorunluluk %60'a indirildi. Bunun yanında ne kadar destek alındıysa onun iki katı süre boyunca da katılımcıyı istihdam etmesi gerekiyor. Geçen yıl 3 katı süre istihdam zorunluluğu vardı. Bu sene 2 katı süreyle istihdam zorunluluğumuz var. Dolayısıyla şartlarımız esnetildi, biraz daha kolaylaştırıldı. Tüm işverenlerimizin bu programlardan yararlanmasını bekliyoruz.